Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin on beşin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyorum. Umarım bu videoyu seversiniz. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin on beş ikinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şunu söylemek istiyorum öncelikle. Ee, bu Farming Simulator iki bin on beşe kanalımda, e, attığım andan itibaren ilk izlenimini attığım andan itibaren direktman bir gün içinde on like geldiği için bu videoyu direkt çekiyorum arkadaşlar. E, umarım, e, bu videoyu seversiniz. E, umarım, e, Farming Simulator, e, serisini seversiniz arkadaşlar. Ben öylesine çektim aslında onu ilk izlenim tadında. Ama, e, bu videoyu da eğer ki on like gelirse, e, tekrardan ikinci bölüm, yani üçüncü bölüm gelecek yani. Sö-, yanlış söyledim, pardon. İkinci niye? Üçüncü diyecektim, her neyse. Ee, bu arada fazla konuşmak istemiyorum çünkü, e, birinci bölümde ilk izlenimde bayağı uzun konuşmuşum. O yüzden neyse. Şimdi bu bölümde arkadaşlar, bu arada şurada başladık arkadaşlar. Güzel bir ortam olsun diye, o yüzden nerede başlayacağımı unuttum yani. Unuttum derken, e, nerede başlayacağımı bulamadım yani. Bulamadım. Nerede buradan başlayayım diye bulamadım. Her neyse. Ee, şimdi birinci bölümde arkadaşlar size, e, gereken şeyleri göstermiştim. Oyunda neler yapmanız gerektiğini, giriş kısmını göstermiştim. Şimdi ikinci bölümde arkadaşlar, e, bu gördüğünüz tarlayı hızlı bir şekilde hızlandırılmış çekimde buraya alacağım. Sonrasında bu tarlayı arkadaşlar, e, şey yapacağız, düzleştireceğiz. Yani şu yerdeki şeyleri tabi toplayamayacağız. Bunları toplamamız için aslında bir araç var ama onu şu anda alamayız. E, çünkü paramız yetmiyor arkadaşlar. O yüzden, e, ben hızlandırılmış çekimde, e, buradaki, e, tohumları, yani pardon, buradaki buğdayları, e, hızlı bir şekilde makineyle alacağım. Araçla sonrasında arkadaşlar düzleştireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar tavukların yanına gideceğiz. Tavukların yumurtalarından arkadaşlar, e, satış yapacağız. Sonrasında videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Neyse, fazla laf uzatmadan isterseniz, e, başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunları alayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. E, sonrasında, e, buraya düzleştirmeye geçelim. Onu da size nasıl düzleştireceğimizi de göstereyim. Belki sonrasında başka şeyler de yapabiliriz. Yani neyse. Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi e, depomuz doldu arkadaşlar. dört, e, dört bin iki yüz e, arkadaşlar deponun kapasitesi. Şu anda dolduğu için e, yani fazla alamıyoruz, yani bassak bile alamıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi. Çünkü depo doldu yani. Nereye adam bunu koyacak ki başka? Doğru yani, mantıken öyle olur. Şimdi e, şöyle hemen hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Tab tuşuna basarsanız hızlı geçebiliyorsunuz. Bunu öbür videoda söyledim mi bilmiyorum da ben şu an ne yapıyorum? Evet tamam. E, bunun içine alacağız arkadaşlar. E, ve de video çok uzamasın diye e, adını sen söyle arkadaşlar. E, siz söyleyin yani. E, hızlandırdım ve de böyle saçma sapan e, yaptım. Siz böyle yapmayın tabii ki de arkadaşlar. Şöyle. Onun şeyini de mi açmam lazım benim ya? Onun niye öyle oldu? Hiç böyle bir şey olmuyordu. Aç abi şu. O tuşuna basarak açabiliyorsunuz dediğim gibi. Şimdi tabii e, dolduracağız şimdi bunun içine arkadaşlar. Şöyle doluyor şu anda. Tabii bu dolarken de böyle izleyebiliyorsunuz yani bunun tepesine şöyle çıkıp da. Şöyle gördüğünüz gibi tepesine çıkıp da izleyebiliyorsunuz. E, şu anda doluyor arkadaşlar. E, bayağı iyi yani. E, şimdi bu dolanları arkadaşlar hemen satmayalım. Neden derseniz e, biriktirelim. E, daha bir avantajlı oluruz arkadaşlar. Neden niye soracak olursanız, çünkü biriktirince e, daha çok e, bizim e, şeyimiz olur, buğdayımız olur. O buğdaylarla da daha fazla satarız yani. İki araba, üç araba gideriz yani, anlatabiliyor muyum? Yani kafamız rahat olsun, berrak olsun yani. Şöyle kapatalım. Evet, tekrardan arkadaşlar şöyle ben bunları hızlı bir şekilde yapayım. Tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bitirdik arkadaşlar tarlayı. E, aracın sesi fazla gelebilir, bu yüzden kusura bakmayın. Evet, şöyle çok ufak tefek şeyler de kaldı. Onları ben biraz e, böyle şeyim arkadaşlar, yani böyle bir yer bitmediği zaman böyle bir tuhaf oluyorum, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? O yüzden şimdi şunu şöyle bırakalım. E, şu O tuşuyla şunu açalım arkadaşlar. E, şimdi traktörle tekrardan e, dorsesinin içine bunu boşaltacağız. İçindekileri üç bin iki yüz kırk e, buğdayımız var şu anda depoda arkadaşlar. Yani depoda derken aracın içinde yani, onu da söyleyeyim. Traktörü alalım. E, traktörün kapasitesi şu anda dört bin iki yüz arkadaşlar. Daha yani e, içine koyarız biz bunun. E, onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle hemen hızlı bir şekilde yanına yaklaşalım. Hadi bakalım, koymaya başla. E, umarım e, videoları seviyorsunuzdur arkadaşlar. E, sizler için e, Farming Simulator iki bin on beş videolarını çekiyorum. E, serisini istiyorsunuz yani. Güzel like geldi arkadaşlar. O yüzden e, bu şerefe özel, yani bu on like özel ben de devam etmek istedim yani. Çünkü yorumlarda abi seriye devam et, oyun çok güzel, abi seni seviyorum gibi tarzda yorumlar geldi. Şu anda zaten ekranda çıkıyor arkadaşlar yorumlarınız. Ee, onu da söyleyeyim. E, neyse. E, şu anda gördüğünüz gibi buraya getirdik arkadaşlar. Dökeceğiz buraya. Ya buraya getirdiğimiz zaman satmıyoruz. Buraya getirdiğimiz zaman biriktiriyoruz arkadaşlar ki e, yani böyle iyice biriktiği zaman e, ondan sonra yani satalım götürelim. Anlatabiliyor muyum? Evet. Şu an bu burada kalabilir arkadaşlar. Bununla şu anda bir işimiz kalmadı artık. Şimdi e, bir tane arkadaş vardı. Evet. Şimdi bu ne işe yarıyor? Hemen size ufaktan bunu bahsedeyim. Bu arkadaşlar yeri düzleştiriyor. E, bu gördüğünüz şimdi alanda yani bu şeyler oldu. Aslında bunu yapmamıza gerek yok. Yani bir modu var arkadaşlar orada. Bunu e, yapmanıza gerek olmuyor. Yani bu ne demek? Şunlar yani bu isterseniz bunlar çıkıyor, isterseniz çıkmıyor yani. Onu da ayarlayabiliyorduk da ben onu şimdi unuttum yani nasıl açılacağını. Her neyse şimdi e, düzleştirme kısmına geçelim. Orayı da hızlandırabilirim ya da orayı işçiye de kilitleyebilirim arkadaşlar. Sizi e, haritanın e, göstermem gereken yerlerine e, götüreyim mi dersem e, değil de e, tavuk bakalım, biz tavukları götürelim. Biz bunu işçiye kilitleyelim arkadaşlar. Çok az paramız var ama olsun, biz gene kilitleyelim işçiye. O yapı koysun buraya. E, evet şu anda yapıyor arkadaşlar. Şöyle ben bırakayım işçiye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya bunları toplamasak da olur. Bu önemli değil de ama buradan farkındasınız değil mi arkadaşlar? Bu burası geçen videoda yanlışlıkla yaptığımız yer burada. Burası gördüğünüz gibi burası biraz daha dolu. Ee, burası bayağı bomboş yani. Böyle olması lazım arkadaşlar. Böyleyken şöyle olduğu zaman bunlar olmaz yani. Ondan bunu mecbur kullanıyoruz yani. Bütün herkes kullanıyor bunu yani. Gerçek hayatta çiftçiler bile bunu kullanıyor. Her neyse şimdi ben bir tane traktör alıp ee, şimdi size tavukların olduğu yere götüreyim arkadaşlar. Bu videoda dediğim gibi tavukları da göstermem lazımdı. Şimdi burada bakalım yumurta var mı? Yumurta yok herhalde şu anda. Yumurta yok. Abi yumurta çıkardınız mı siz abi?
Boyuna ürü ürü yapıp duruyorsunuz da. Ama buradan çıkamaz mısınız siz? Biz buraya niye kapatmamışız ya? Sen buradan mı çıkmaya düşünüyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni mi tekmeleyeceksin? Altsa manyağın önde gidenine bak ha, beni tekmeliyor. Şimdi arkadaşlar ee, mesela ee, genellikle şu anda olmuyor. Yani şu anda ee, daha tavuklar yumurtalamadı. Ee, şöyle on tane tavuk alırsanız on taneden itibaren yumurtlamaya başlıyorlar. Gene yumurtluyorlar ama ve lakin şu anda ben görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum, bana yazın. Ee, genellikle beş altı tane de olmuyor da on tane on iki tane olduğu zaman genellikle yumurtalar daha çok oluyor. Onu da size söyleyeyim. Dipnot olarak geçelim bunu da. Şu anda gör, görmüyorum yani olsa. Ama bunları mesela e, daha çok aldınız, mesela tavuk aldınız ilk başta başlamak için. E, ve de yumurtalar çıktı arkadaşlar. Yumurtalar falan var. Bu yumurtaları nereye götüreceğiz satmaya arkadaşlar? Hemen size onu da göstereyim ben şöyle hemen. E, şimdi dokuza basıyoruz arkadaşlar. dokuza bastıktan sonra yukarıda gördüğünüz gibi bir tane tavuk işareti var ve de altında yumurta var. Artık şu anda zaten gösteriyorumdur görmeyenler için kırmızıyla e, veyahut da okla oraya götüreceğiz arkadaşlar. E, oraya e, götürdüğümüz zaman, yani gittiğimiz zaman satabiliyoruz arkadaşlar. E, onu da söylemiş olayım. Şu anda tam e, bir olay olmadığı için, pardon. E, tam yumurta çıkmadığı için o yüzden e, götürmeyeceğim ama e, pardon, takıldık gene. Hep böyle oluyor burası. Her neyse. Neyse dediğim gibi e, yumurtamız olmadığı için o yüzden oraya e, gitmemizin bir anlamı yok. Yumurta olursa eğer ki çıkarsa zaten ben onu gene çekerim yani videosunu. Onu da söylemiş olayım. Şimdi e, bu ne işe yarıyor? Hemen bunu da göstereyim. Bu ağırlık arkadaşlar. Eğer ki arkanızda çok ağır bir e, şey varsa e, bu sizin traktörünüzü dengelemek için arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım yani. E, neyse şimdi e, peki biz bu yeri düzleştiriyoruz şimdi. Şuraya düzleştiriyoruz arkadaşlar. Ama düzleştirdikten sonra tekrardan nasıl ekeceğiz arkadaşlar? Hemen size onu da göstereyim ben. Ee, onun için bir tane makine var arkadaşlar. Sizin bunu almanıza gerek yok. Ee, bu zaten oyun ilk başta bunu veriyor zaten. Ama ve lakin ben yanlışlıkla sattım ya da e, ben daha, daha büyüğünü almak istiyorum ya da bir şey oldu. Bir daha almak istiyorum aynısını. E, P tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Daha önceki videoda söylemiştim zaten nasıl açılacağını. Her neyse e, buradan buradan arkadaşlar e, ekim makineleri kısmına tıklıyoruz. Ekim makineleri kısmından tıkladığımız zaman arkadaşlar burada e, gördüğünüz gibi bizde olanın aynısı e, arkadaşlar. E, burada şöyle var gördüğünüz gibi. Bunu aldığımız zaman daha çok oluyor. Yani e, kapasitesi daha bir büyük oluyor. Daha çok e, az bitiyor yani arkadaşlar gübresi. E, yani içine er ne tohum atmışsanız, e, ne satın almışsanız o daha çok e, pardon daha çok az bitiyor yani, onu da söyleyeyim. Benim kafam karıştı. Her neyse e, Şunlar e, patates için arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bunlar patates için. Bildiklerimi söylüyorum. E, bunlar e, darı ve de e, şey turp arkadaşlar. E, a, e, darıyı biliyorum ama turpu bilmiyorum arkadaşlar. Onu da siz bana söyleyeceksiniz nasıl e, alındığını. Onları ben fazla bilmiyorum dediğim gibi. E, bu e, buğday, e, arpa, e, bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. E, bunu da bilmiyorum yani şu an unuttum ne olduğunu. E, bu dediğim gibi bunları bilmediğim için tam söyleyemiyorum. Bildiklerimi size aktarıyorum dediğim gibi. Her neyse, mesela sen bundan almak istiyorsun, alabilirsin. Zaten biz şimdi iyice paramızı biriktirdiğimiz zaman arkadaşlar ne işine girişeceğiz derseniz ee, bunları almayacağız. Yani e, bundan almayacağız. E, dorse alacağız. E, dorse aldığımız zaman peki dorseye ne gerek var almamıza abi diyeceksin. Dorseyi almamızın tek sebebi e, daha çok e, e, arpayı, yani daha çok makine, e, yani şöyle söyleyeyim, benim kafam karıştı, sizin de karıştı. E, mesela şu dorseyi aldığımız zaman mesela e, şimdi bizim makinemiz e, doldu. E, makineyi boşaltmamız için bunu almamız lazım. Yani bizde var zaten ama bu küçük. İki kere git gel yapıyorsun. Ama bunda mesela e, depoya mesela götürdün, depoyu doldurduk mesela. E, depoyu doldurduğumuz zaman e, tek seferde götürmemiz için şundan almamız lazım arkadaşlar. Bu değil de yo yo bu tamam pardon. E, bunun daha büyükleri de var arkadaşlar burada. Ama bu e, şeyle alıyor. Man e, tırıyla alınıyor arkadaşlar bu. Yani onu da kullanabiliyorsunuz sadece. Onu da söylemiş olayım. Sonrasında e, belki dorseyi almayız. Belki de önce şey alırız. E, daha fazla geniş, e, yani daha fazla hızlı almamız için e, bıçak alabiliriz. Yani ön başlık alabiliriz arkadaşlar. E, var efendi e, herhalde markasının ismi hmm, dediğim gibi. Ama bu biraz pahalı, bilmiyorum yani ne yaparız, ne ederiz. E, makine mi alırız bilmiyorum yani. Makine şimdi pahalı arkadaşlar. Hani ondan e, bilmiyorum yani, bunu siz bana söyleyin yani, makine mi alalım, dorse mi alalım, yoksa e, e, biçer döver mi alalım yani. Onu da söylemiş olayım yani. Bunu yorumlarda belirtin. Şimdi e, bu ne işe yarıyor? Bu arkamızdaki gübre e, alıyoruz bununla. Bu gübreyle de arkadaşlar e, oraya gidip e, şey yapabiliyoruz yani. E, gübreleyebiliyoruz. Onu da söyleyeyim. Bu arada takmayı unutmuşuz ha. Ne kadar manyağım benim. Tamam, taktık şu anda. Şimdi şöyle bunun yanına geleceğiz. E, buraya geleceğiz arkadaşlar. Buraya geldik mi? E, R tuşuna basıyoruz. R tuşuna bastığımız zaman şu anda otomatikman doluyor gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bakayım kaçlık olacak. Evet, altı yüzlük arkadaşlar. Bunun deposu altı yüzlük doluyormuş. Şimdi bunu e, şöyle götürelim arkadaşlar. Bu videoda belki bunu yapmayabilirim. E, önümüzdeki videoyu da bırakabiliriz. Yani maksat e, video kısa olsun hem de daha fazla izlenelim diye. E, yani daha fazla şey olsun diye. E, ben bunu buraya bırakayım arkadaşlar. Şuraya böyle bırakalım biz.
Oha oha oha. Ne oldu ya öyle? Yani ne saçma bir yerde durduk değil mi? Tamam. Şimdi güneş gelmesin, motoru falan sıcak olmasın, o yüzden burada bıraktım. Her neyse. Ee, arkadaşlar e, bu videoda ne yaptık? Şimdi sayalım. Ee, buğdayları aldık. Ee, arsayı e, düzleştiriyoruz şu anda. Ee, tavukları söyledim. Tavuklarda e, yumurtalarda falan alabiliyor muyuz? Yumurtalar çıktığı zaman nereye götürüyoruz? Bunu söyledim arkadaşlar. Ee, bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Ee, bu eleman devam etsin. İsterseniz biz videomuzun sonuna gelelim. Videoyu fazla uzatmaya da gerek yok. Yani yavaş yavaş sizlerle birlikte, eğer ki videonun yani bu Farming Simulator iki bin on beşin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıya like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Ee, bundan sonra biraz daha yavaş, sakin sakin konuşacağım. Buna özen göstereceğim. Çünkü çok konuştuğumun ben de farkındayım. Bu yüzden özür dilerim tekrardan. E, bu videolarda gene biraz iyiyiz. Her neyse, e, dediğim gibi on like'ı geçersek üçüncü bölümü karşınızda olacak, bilginiz olsun. O bayağı bir ileriye gitti. Neyse, o herhalde içmiş falan. Neyse, alakasız bir konu açtım şimdi. Neyse, e, umarım bu videoyu sevmişsinizdir. E, daha fazla Farming Simulator iki bin on beş videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakacağım. Ee, güzel yorumlara kalp atıyorum her zaman bildiğiniz gibi. Onu da söylemiş olayım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.